Herkese yepyeni bir vlogdan merhabalar. Bugün Kaş'tayım, Kalkan'dayım. Çok ani bir kararla komşumla beraber, Güler'le, yakın bir arkadaşım. Onunla beraber Kaş'a gelmeye karar verdik. Çok değişik bir hikaye oldu. Biz birazcık bunaldık. Biliyorsunuz bir önceki, yani Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur, Marmaris'teydim. Marmaris'te birazcık iş odaklı oldu. Çok dinlenemedim, çok tatil yapamadım vesaire. Ben de böyle yorgun ve biraz depresif bir moddayken Güler de öyleydi. Dinlenmek, böyle dinlenmeli bir tatil yapmak istiyordum. Ben dedim ki Kaş'a gidelim. Hemen biletleri aldık. Ertesi gün Antalya'ya geldik. Şimdi keyifli geçiyor. Aslında 2 günümüz var sadece. Bu tatil daha böyle duran, sakin, size daha çok doğayı, denizi, dinginliği gösterdiğim bir aslında tatil vlogu olacak. Eğlence beklemeyin. Çünkü Alaçatı tatili gibi bir tatil değil. Dediğim gibi daha dinlenmeli, sakin bir... Kuş seslerini duyuyor musunuz? <laughs> Olacak. O yüzden böyle tatil seviyorsanız bir de bunu görün istiyorum gerçekten. Bence güzel bir vlog olacak. Burada kaldığımız otel çok minnoş, çok tatlı. Burayı da etiketleyeceğim aşağıya. Siz de atıyorum Eylül'de falan daha da efsane oluyor Kaş, biliyorsunuz. Tatil yapmak isterseniz oradan iletişime geçebilirsiniz. Linkleri bırakacağım. Öyleyse tatil başlasın. Gerçekten morardım. Güler'in 80 tane fotoğrafını başka birine göndermiş olabilirim şu an.
Eyvah. Hayır, geldi geldi.
Heh. Evet, şu anda ne yapıyoruz? Bilmiyorum, kahve falan içeceğiz. <laughs> Kendi kendime. Kahve falan içeceğiz. Çok güzel bir gün batımı var ama. Onu size göstermem lazım. Ama göremiyorsunuz. Keşke benim gördüğüm şeyi görseniz. Günaydın arkadaşlar. Vlogun ikinci günü diyeceğim ama birinci günü hiçbir şey <laughs> olmadı. Güler nerede? Bir şey olmadı. Artık bu birazcık daha dingin ve böyle dingin ve dinlenmeli bir tatil arkadaşlar. Çok bir şey beklemeyin. Şimdi <laughs> kahvaltıya gidiyoruz. Yüzüm gözüm şiş birazdan. Birazdan geliyorum. Evet, sizi Güler'le tanıştırmadım. <laughs> Sizi Güler'le, YouTube'umu Güler'le tanıştırmadım.
Evet, merhaba.
<laughs> Biz birlikte tatile geldik ama hiçbir parça çekemedim size. Farkındayım. Parça parça manzara fotoğraf, manzara videoları falan göreceksiniz. Bizim sesimizi duymasanız da olur zaten bize. <laughs> Şimdi yemeğe gidiyoruz. Yemekte görüşürüz inşallah. Unutmazsak. Değil mi benziyor? Evet, gidiyoruz.
Arkadaşlar çok tedirginiz. <laughs> Her an bizi mekanın birinden kapabilirler. Ben çok endişeliyim. Size bence, bak gerçi kamera açtım ya şimdi olmaz. Şahit olmanızı diliyorum. Çünkü biraz önce gerçekten zor kurtulduk. Bir de dondurma faciası yaşandı. Ya bunların hiçbirini çekemedim. Çok üzgünüm. Dondurmayı çöpe attım.
Evet, ekşi diye.
Çok üzücü bir... Ama bir şey söyleyeceğim. Tatlılığın üzerine ekşi de olsun dedim. 3 tane ekşi şey koymuş. Yani şimdi geçerken neyse.
Yapılacak şey mi değil mi? <laughs>
Bana yapılacak <laughs> şey mi? Dondurmadan oldum ya. Gözümde kaldı.
Ben gayet yedim arkadaşlar.
Tatlı tatlı mavi şirin dondurmasını yedi. Gerçekten.
Ne istediğimi bilerek gittim. <laughs> Ben bundan istiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Ben çok net.
Adamın kafası karışamadı.
Bir şey söyleyeceğim. Ben çok net değil miydim? Bak dedim ki sade ve kakao. Dedi ki o olmaz.
Farklı tatlar denemek ister misiniz dedi. Siz ne istiyorsunuz diye döndüğünde yaptığın için.
Yaptı. Ya ben hayır diyemiyorum, bunu nasıl açacağım Allah. Güler'le bu arada çok güzel canlı yayınlar yapacağız İnşallah. Evet şey başlıyor, macera başlıyor şu an. Bu müzikler telife gir. Bence başladı.
<laughs> Birazdan hunharca içeri alınacağız. İlla ki gelin diye.
Ben çok bir şey söyleyeceğim, birbirimize sıkıca tutunalım. <laughs>
Bak başlayacağız.
Arkadaşlar o dondurmacı burası.
2 dakikaya kadar geliyor.
Evet geliyor. Canlı müzik var.
Evet, adam artık.
<laughs>
Arkadaşlar yabancılara da yapıyorlar bunları biliyorsunuz değil mi? Sırf bize değil yani. Hani.
Eyvah. Sizinle şu an kalkan turu yapıyoruz. Ay ben korktum. Hayvan da korktu.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar. Güzel bir akşam yemeği yemek istemez misiniz? Deniz kenarında yerim var.
Teşekkürler. İşte mesela ben oturacağım varsa da oturmayacağım mesela. Böyle miydi?
Deniz kenarı müsait efendim.
Olur. Beni de şey ama çok haklılar, çok doğru yapıyorlar. Kolumdan tutup oturtmanız lazım. Yoksa ben çok güçlü olur değil mi? Teşekkür ederiz.
Bitti zaten Ezgi'cim. Bir de köşede balıkçı vardı ama orası denize uzak.
Bitti değil mi? Şurası peki. Ha.
Bence o sabah karar verdiğimiz yere otur.
İyi miydi orası? Tamam. Evet. <laughs> Vlogumuz, bir şey söyleyeyim mi? 2 gündür ilk defa bu kadar uzun kamera kayıtta kaldı. Çok şu an enerji doldum.
Unutmamak için ya.
<laughs> Giriyoruz. Herhangi bir yere giriyoruz. Güler olmasa asla oturamazdım. Bir şey söyleyeceğim. Bu arada kamerada ilk defa bir arkadaşım bu kadar rahat. Böyle kalıyorlar. <laughs> Falan yüzlerini falan kapatıyorlar. Gayet iyisin. Ben şok.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Şimdi size çok güzel bir video çekiyoruz Güler'le beraber. İlişkilerle alakalı sormak istediğiniz ne varsa sorun diye paylaşım yaptım Instagram'da ve sorularınızı yanıtlayacağız. Bence harika bir video olacak. Muhtemelen bu vlogtan sonra gelecek. Bu vlogun içine koymam çünkü çok uzun olacak öyle olursa eğer. O yüzden bu vlogtan sonraki video inşallah aslında var mı? Yok, evet bu olacak. Bu arada ışık çok kötü. Odadayız şu anda ama ışık çok kötü. Umarım çok rezalet bir görüntü <laughs> olmadan videoyu tamamlarız. Sizin de gözünüzü yormadan. O zaman ben bugünü artık kapatıyorum. <laughs> Aa, konuşamadım. Vlogun ikinci gününü kapatıyorum. Yarın tekrar görüşürüz. Yarın dönüyoruz gerçi, hani bir yol. Antalya'da da çekmeyi düşünüyorum ama devam etmeyi düşünüyorum. O zaman sanırım Antalya'da mı görüşürüz? Yok, yolda görüşürüz. Bay bay. Vlogumun 3. gününden herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün Antalya'ya dönüyoruz, merkeze. Antalya'da ne yapacağım? Hani dedim ki bir gece de Antalya'da kalalım. Arkadaşlarımı göreyim. Ailemle de biraz zaman geçireyim. Yarın pazartesi, evet yarın uçağım var. İstanbul'a geri dönüyorum. Şimdi yola çıkacağız. Dediğim gibi biraz bir duş alıp hazırlanıp denize gittik sabah. Oraları çekemedim ama çünkü aynı. Deniz aynı deniz arkadaşlar. Tekrar tekrar çekmek istemedim. Şimdi duş alıp hazırlanıp çıkacağız yola. <laughs> 3,5 saat yol var ve o yol beni şu anda çok uyuyacağım muhtemelen. Çok uykusuzum çünkü. Şimdilik bu kadar. Vloga devam edersem eğer Antalya'da görüşürüz. Etmezsem izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tatil vloglarının, günlük vlogların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda yeniden görüşürüz. Hoşçakalın.